Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde yağış çeşitlerini işlemiştik. Bu derste de yağış oluşum şekilleri üzerinde duracağız. Şimdi burada karıştırmamanız gereken çok önemli bir husus var. Nedir bu? Yağış çeşitleriyle yağış oluşum şekillerini asla karıştırmayın arkadaşlar. Bakın, yağış çeşitleri kar mı, dolu mu, yağmur mu, bulut mu, onları kastediyor arkadaşlar. Yağış oluşum şekilleri derken de yağışın nasıl meydana geldiğini kastediyor. İşte biz bu ders yağışın nasıl meydana geldiğini işleyeceğiz. Şimdi yağışın ilk koşulu neydi? Havanın soğumasıydı. Hava 3 şekilde soğur arkadaşlar. Ya dikey olarak yükselerek soğur, ya bir dağ yamacına çarparak yükselmesi sonucu soğur arkadaşlar. Ya da soğuk havayla karşılaşması sonucu soğuk havanın üstüne çıkarak soğur arkadaşlar. Dolayısıyla bakın, yükselen hava ne olur arkadaşlar? Soğur. Soğuyan hava yoğunlaşır. Yoğunlaşan hava da arkadaşlar yağış bırakır. Biz bu şekle konveksiyonel ya da yükselim yağışları diyoruz. Diyelim ki hava kütlesi bir dağ yamacına çarptı ve yükseldi. Yükselerek arkadaşlar soğuma meydana geldi ve yoğunlaştı. Buna da biz orografik ya da yamaç yağışları diyoruz. Diğer şekil üçüncü yağış oluşum şekli ise arkadaşlar, bakın soğuk hava burada, sıcak hava da burada arkadaşlar. Sıcak havayla soğuk hava karşılaşınca ikisi de inatçıdır. Biri birine yol vermez. Dolayısıyla sıcak hava daha hafif olduğundan dolayı soğuk havanın üzerine doğru yükselir. Yükselince de belli bir yükseltiden sonra yoğunlaşarak yağış bırakır. Biz buna da cephesel yağış diyoruz. Demek ki 3 çeşit yağış var arkadaşlar. Birincisi konveksiyonel yağış ya da diğer adı yükselim yağışı. İkincisi orografik yağış ya da diğer adı yamaç yağışları. Üçüncüsü de frontal yağış, diğer adı cephe yağışları. Yani soğukla sıcak havanın karşılaşmasına bağlı meydana gelir. Bakın arkadaşlar, önce size biraz püf noktalarını anlatayım, ondan sonra konuya gireceğiz. Detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Şimdi konveksiyonel yağış arkadaşlar en fazla ilkbahar mevsiminde meydana gelir. Yani ilkbahar mevsiminde meydana gelen yağışların %90'ı konveksiyoneldir.
Sonbahar mevsiminde meydana gelen yağışların %90'ı ise orografiktir arkadaşlar. Genellikle kış mevsiminde meydana gelen yağışlar frontal ya da cephesel yağışlardır. Bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. Konuya girmeden önce bir ön bilgi vermek her zaman iyidir. Şimdi birinciden başlıyoruz. Konveksiyonel yağış arkadaşlar. Diğer adı yükselim yağışları. Hatta diğer adı 42. yağışlar arkadaşlar. Konveksiyonel yağışlara genellikle 42. yağışları deniliyor. Çünkü yaklaşık olarak 40 gün boyunca ikindi vakti başlıyor. Bu yüzden 42. yağışlar diyorlar. Şimdi nasıl oluşur? Mantığı nedir? Isınan hava yükselir, yükselen hava soğur, soğuyan hava yoğunlaşır, yani yağış bırakır. Bakın şurası yer. Bu benim, bu bir ağaç. Şimdi arkadaşlar diyelim ki şurada su olsun, bir göl olsun, fark etmez, ya da deniz olsun. Şurası deniz olsun. Güneş denize vuruyor mu arkadaşlar? Vuruyor. Peki bu deniz, bu göl ya da ne olacak? Isınacak. Isınınca ne olacak? Hafifleyecek, genleşecek, yükselecek değil mi arkadaşlar? Şimdi belli bir yükseltiden sonra ne olacak? Soğuyacak. Soğuyan hava da ne yapar arkadaşlar? Yoğunlaşır. Yoğunlaşan hava sonuç olarak yağış meydana getirir. Ve ben ne yaptım yine? Şemsiyemi açtım arkadaşlar. Bakın mantık çok basit. Güneş vurdu. Hava hafifledi, genleşti, ısındı, yükseldi. Yükselen havalar bulut oluşturdu ve yağış meydana getirdi. Biz buna konveksiyonel yağış diyoruz. En fazla hangi mevsimde meydana gelir? İlkbahar mevsiminde arkadaşlar. İlkbahar mevsiminde meydana gelmektedir. Şimdi bakın burada bir tane ünlem notumuz var. Ünlem notunda ne demiş? Termik alçak basınç alanlarında, ki neresiydi buralar? Ekvator çevresi. Yıl boyu görülür. Bakın termik alçak basınç alanlarında yıl boyu görülen yağış türü neymiş? Konveksiyonel yağışmış arkadaşlar. Unutmayın. Bir de orta kuşak karalarının iç kesimlerinde ilkbahar ve yaz aylarında meydana gelir. Yine tekrar edelim arkadaşlar. Nerelerde görülürmüş? Bakın dünyada nerelerde görülür? Amazon, Kongo, Endonezya ve Malezya adalarında yıl boyunca görülür. Karaların iç kesimlerinde de ilkbahar ve yaz aylarında görülür. Şimdi harita üzerinde göstereceğim onu. Peki Türkiye'de nerede görülür arkadaşlar? Türkiye önemli çünkü bize soruyorlar sınavda. ÖSYM özellikle çok fazla soruyor bu tür soruları. Soruların neredeyse yarıya yakını Türkiye üzerinden geliyor. Dolayısıyla Türkiye'yi iyi bileceğiz arkadaşlar coğrafya dersinde. Şimdi İç Anadolu'da ilkbahar, Doğu Anadolu'da yaz mevsiminde daha fazla meydana gelir arkadaşlar. Unutmayın, konveksiyonel yağış Türkiye'de İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da en fazla meydana gelir. İç Anadolu'da ilkbahar, Doğu Anadolu'da yaz mevsiminde meydana gelir diyoruz. Türkiye'de ne olarak biliniyordu arkadaşlar? 42. yağışları olarak biliniyordu. Bunu da bir köşeye not tutmanız önemlidir arkadaşlar. Şimdi gelelim dünya haritasına. Bakalım dünya üzerinde arkadaşlar, dünya üzerinde konveksiyonel yağışlar nerelerde görülür? Ne demiştik? Termik alçak basınç alanlarında görülür demiştik. Peki termik alçak basınç alanları nerelerde? Özellikle yıl boyu termik alçak basınç alanları ekvator çizgisinin üzeriydi. Hemen ekvator çizgimizi çiziyoruz arkadaşlar. Tam dünyanın ortasını çizdik ekvator çizgisini. Dikkat ederseniz Amazon'da arkadaşlar, Amazon, Kongo, Afrika'nın en yağışlı, en ormanlıklı olan bölgesi ve Endonezya, Malezya takım adaları arkadaşlar. Endonezya, Malezya takım adaları. Dünyada konveksiyonel yağışların en fazla görüldüğü yerler. Başka nerelerde arkadaşlar? Genellikle karaların iç kesimlerinde ilkbahar ve yaz aylarında meydana geliyordu arkadaşlar. Bu kadar yeter şimdilik. Gelelim Türkiye haritasına. Peki hocam Türkiye'de nerelerde görülür? Bakın arkadaşlar, Türkiye'de bir İç Anadolu'da ki ilkbahar, tamam mı? İlkbahar. Doğu Anadolu bölgesinde ise arkadaşlar yaz mevsiminde. Bakın konveksiyonel yağışlar İç Anadolu'da ilkbahar, Doğu Anadolu'da yaz mevsiminde görülür diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. İkincisi orografik yağış. Arkadaşlar oro demek dağ demektir. Orografik dağ yamacı yağışlarıdır. Zaten yazmışız burada yamaç yağışları arkadaşlar. Peki sistem nasıl? Nemli hava kütlesi dağ yamacı boyunca yükselir. Yükselen hava soğur. Soğuyan hava yoğunlaşır. Aynı konveksiyonel gibi, ancak tek farkı dağ yamacı boyunca yükselecek. Bakın denizden gelen nemli hava ne güzel mutlu mutlu yoluna devam ediyordu arkadaşlar. Ta ki ne zamana kadar? Önüne dağ engeli çıkana kadar. Önüne dağ çıktı. Ne olacak bu hava hareketimiz arkadaşlar? Bu rüzgarımız dağa çarparak yükselecek arkadaşlar. Peki yükselince hava ne yapıyordu? Soğuyordu. Ve soğuyan hava ne yapıyordu arkadaşlar? Yoğunlaşıyordu. Yoğunlaşan havada yağış meydana getiriyordu arkadaşlar. Buna da biz orografik ya da yamaç yağışları diyoruz. Unutmayın arkadaşlar, dünyada en şiddetli yağışların görüldüğü Çerapunçi bölgesi orografik yağış bölgesi içerisinde kalır. Onu birazdan yine tekrar edeceğiz.
Evet arkadaşlar, orografik yağış genel olarak dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda meydana gelir. Bakın, orografik yağışların olabilmesi için asla aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Neye ihtiyaç vardır? Dağa ihtiyaç vardır. Dağ olmasa kesinlikle orografik yağış oluşmaz. Çünkü orografik yağış neydi? Yamaç yağışlarıydı. Dağa çarpan rüzgar ne yapar? Yükselir. Yükselince de yoğunlaşır ve yağış bırakır. Biz bunlara orografik yağış diyorduk. Şimdi gelelim. Nerelerde görülür orografik yağış? İşte buradan güzel sorular geliyor arkadaşlar. Dünyada, bakın dünyada birincisi Güneydoğu Asya. Hocam Güneydoğu Asya'yı ben tam olarak çıkaramıyorum. Neresi burası? Muson Asyası arkadaşlar. Unutmayın. Muson Asyası Güneydoğu Asya'dır. Muson iklimi biliyorsunuz dünyanın en yağışlı iki tane ikliminden bir tanesidir. Biri ekvatoral iklim, biri muson iklimidir. Dünyanın en yağışlı iki tane iklimi. Dolayısıyla orografik yağış en fazla muson iklimi bölgesinde, yani Güneydoğu Asya'da meydana gelir. Başka hiçbir yerde meydana gelmez mi? Gelir arkadaşlar. Orta kuşak karalarının batı kıyılarında. Bakın orta kuşak karalarının yani 30 ile 60 enlemlerinin batı kıyılarında arkadaşlar meydana gelir. Peki hocam Türkiye'de nerede görülür? Türkiye'de Karadeniz dağlarının yani Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarında, Toros dağlarının güney yamaçlarında meydana gelir arkadaşlar. Şöyle Türkiye haritamızı alalım. Hatırlarsanız İç Anadolu'da konveksiyonel, Doğu Anadolu'da konveksiyoneldi arkadaşlar. Karadeniz ve Akdeniz'de meydana gelen yağış türü ise orografiktir arkadaşlar. Niye orografiktir? Çünkü Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar denize şöyle paralel uzanmış, dikkat ederseniz. Bakın şu dağ arkadaşlar, bu da bir dağ, bu da bir dağ. Dikkat edin, denizden gelen nemli hava kütlesi dağa çarpınca ne yapar? Yükselir. Yükselen hava yoğunlaşır ve yağış bırakır. Bakın denizden gelen hava dağa çarptı, yükseldi, yoğunlaştı ve yağış bıraktı. Aynı şekilde bakın Akdeniz'de de geçerli. Akdeniz üzerinden gelen nemli hava şöyle Toros dağlarına çarpar, yükselir. Yükselince de yoğunlaşır ve dağ yamacına yağış bırakır. Bakın arkadaşlar, şu dağlar Kuzey Anadolu dağları. Dağın kuzey yamacına yağış bırakır. Bu dağlar da arkadaşlar Toros dağları. Dağların güney yamacına yağış bırakır. Yani şunu diyorum arkadaşlar. Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamacı, Güney Anadolu dağlarının yani Toros dağlarının ise güney yamacı orografiktir arkadaşlar. Unutmayın, aklınızda bulunsun. Peki dünyada arkadaşlar orografik yağışlar nerede görülür? Dünya üzerinde.
Şimdi dünya üzerinde en güzeli Güneydoğu Asya'da görülür arkadaşlar. Bakın şurada Himalaya dağları var. Görüyor musunuz? Bakın şurada Himalaya dağları var. Himalaya dağlarına çarpan, şöyle denizden gelen yaz musonları Himalaya dağlarına çarparak yükselirler ve yağış bırakırlar arkadaşlar. En güzel örneği zaten Güneydoğu Asya'da. Şu bölgede meydana gelir orografik yağışın. Başka nereler arkadaşlar? Bir de Orta Doğu, Orta Kuşak karalarının şöyle batı kıyılarında, hem güney yarımküre hem kuzey yarımküre batı kıyılarında şöyle meydana gelen yağış türü yine orografik yağıştır. Yani kısacası orografik yağış dedi mi aklımıza şu gelecek. Önce bir dağ olacak arkadaşlar ve dağa çarparak yükselen bir hava kütlesi olacak ki orografik yağış meydana gelsin arkadaşlar. Türkiye'de de şunu bileceksiniz. Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarında, Toros dağlarının ise güney yamaçlarında meydana gelir arkadaşlar. Burası da tamam. Dünyada en fazla yağış alan Cherrapunji bölgesi Muson bölgesindedir. Muson bölgesindeki yağış türü de orografiktir. Az önce de söylemiştik arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Kaç milimetre yağış alıyordu? 12.000 milimetre yağış alıyordu arkadaşlar. Az bir yağış değil. Türkiye 12.000 milimetre yağış alsa Türkiye bir havuz olur arkadaşlar. Yani yüzebiliriz istediğimiz bölgede. Şimdi arkadaşlar orografik yağış en fazla, unutmayın, sonbahar mevsiminde meydana gelir arkadaşlar. En fazla hangi mevsimde meydana gelirmiş? Sonbahar mevsiminde oluşur. Unutmayın arkadaşlar, dünyanın en şiddetli yağış alan bölgesi yine orografik yağış bölgesi içerisinde bulunur. Bu da aklınızda olsun. Şimdi gelelim üçüncüye arkadaşlar. Frontal yağış. Diğer adı depresyon ya da cephe yağışları. Arkadaşlar unutmayın, frontal yağışı görürseniz direkt cephe yağışlarını yapıştırın. Yani cephe yağışlarıyla frontal yağış aynıdır. Bazen sorularda depresyon yağışı da deniliyor. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bakarsınız sınava girdiğinizde, gerçek sınavda, normal üniversite sınavında cephe yağışları demezler, frontal da demezler. Belki de depresyon yağışları derler arkadaşlar. Hiç olmazsa aklınızda bulunsun. Peki en fazla hangi mevsimde meydana geliyor? Tabii ki de kış mevsiminde. Ancak ilkbaharda da meydana gelir. Ama dediğim gibi en fazla kış mevsiminde oluşur. Mantığı basit. Konveksiyonel yağış en fazla arkadaşlar hangi mevsimdeydi? İlkbahar ve yaz. Orografik yağış en fazla sonbahar mevsiminde. Frontal yağış yani cephe yağışları ise en fazla kış mevsiminde meydana gelir. Peki mantığı ne bunun arkadaşlar? Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında meydana gelir. Bakın sıcak hava kütlesi, soğuk hava kütlesi. İkisi birbirine doğru geldi. İkisi de inatçı, yol vermiyor arkadaşlar birbirine.
Ne olacak burada? Şimdi soğuk hava kütlesi ağırdır. Her zaman aşağıya çöker. Sıcak hava ise hafiftir. Soğuk havanın üzerinde şu şekil yükselmeye başlar. Yükselme sonucunda ne olur? Hava soğur. Soğuyan hava ne yapar? Yoğunlaşır. Yoğunlaşan hava ne yapar arkadaşlar? Yağış bırakır. Dolayısıyla buna biz cephesel yağışlar diyoruz. İşte cephe denmesinin sebebi iki tane düşmanın karşılaşma alanı olmasıdır arkadaşlar. Soğuk hava ile sıcak hava ikisi birbirinin zıttıdır. Tam şu ortada buluşuyorlar ve biri birinin üstünde yükseliyor. Sonra yoğunlaşmaya başlayarak yağış bırakıyor. Bakın dünyada en büyük cephe alanı neresiydi hatırlayın bakayım arkadaşlar. Batı rüzgarları ile kutup rüzgarlarının karşılaşma alanı değil miydi arkadaşlar? Rüzgarlar, sürekli rüzgarlar konusunda görmüştük. Peki kaç enlemleriydi burası? 60 enlemleriydi. Bakın ekvator yönünden gelen batı rüzgarları ile kutuplar yönünden gelen kutup rüzgarları 60 enlemlerinde karşılaşırlar. Dolayısıyla batı rüzgarları kutup rüzgarlarının üstüne doğru şöyle yükselir. Yükselince de soğumaya bağlı olarak yoğunlaşarak yağış bırakır. Ve dünyada en büyük cephe yağışları 60 enlemlerinde meydana gelir diyoruz arkadaşlar. Ha bir de şunu da bileceksiniz. Dünyadaki yağışların büyük bir kısmı cephesel kökenlidir. Bakın her 10 yağıştan 8'i unutmayın cephesel kökenlidir arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Peki dünyada en fazla nerede görülür cephesel yağışlar? Orta kuşakta görülür. Türkiye'de nerede görülür arkadaşlar? Genellikle Marmara, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülür diyoruz arkadaşlar cephesel yağışlar içinde. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın kuzeyden gelen soğuk hava, güneyden gelen sıcak hava Marmara bölgesinde karşılaşır ve cephe yağışını oluşturur. Ege bölgesinde de aynı. Kuzeyden gelen soğuk hava, güneyden gelen sıcak hava Ege bölgesinde karşılaşır ve cephe yağışlarını bırakır. Akdeniz'de de aynısı. Kuzeyden gelen soğuk hava, güneyden gelen sıcak hava Akdeniz bölgesinde karşılaşır ve yağışı bırakır. Güneydoğu bölgesinde de aynısı arkadaşlar. Bakın güneyden gelen sıcak hava, kuzeyden gelen soğuk hava Güneydoğu bölgesinde karşılaşır ve yağışı bırakır. Arkadaşlar burada unutmayın. Bir bölgede sadece bir tür yağış görülür diye bir şey yok. Tabi İç Anadolu bölgesinde de baktığımız zaman arkadaşlar cephesel yağışlar da görülebilir yani. Ancak genel olarak en fazla görülen yağış türü konveksiyoneldir.
Doğu Anadolu'da en fazla görülen yağış türü konveksiyoneldir. Karadeniz'de en fazla görülen yağış türü orografiktir arkadaşlar. Marmara'da en fazla görülen yağış türü cephesel, Ege'de cephesel, Akdeniz'de cephesel ve Güneydoğu'da cephesel arkadaşlar. Unutmayın. Bakın konveksiyonel, konveksiyonel, orografik, cephesel, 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 cephesel. Bu tabloyu bilseniz bile arkadaşlar sorular çözmeniz için yeterlidir. Bakın ne demiştik hatırlarsanız, konveksiyonel yağışların görüldüğü yerlerde en fazla yağış ilkbaharda. Bakın dikkat edin, ilkbahar ve yaz mevsimi demiştik değil mi arkadaşlar? Eğer en fazla yağışı ilkbahar ve yaz mevsiminde alıyorsa kesinlikle yağış türü nedir? Konveksiyonel. En fazla yağışı sonbahar mevsiminde alıyorsa kesinlikle yağış türü orografiktir arkadaşlar. Diyelim ki en fazla yağışı kış mevsiminde alıyorsa o zaman da cepheseldir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de gelelim dünyada yağışın dağılışı konusuna arkadaşlar. Dünyada yağışın dağılışı. Bakın yağışı etkileyen bir takım faktörler var. Peki bunlar nedir? Birincisi yer şekilleri. İkincisi yükselti. Üçüncüsü okyanus akıntıları. 4. Rüzgarlar. 5. Kara ve denizlerin dağılışı arkadaşlar. Yer şekilleri, yükselti, okyanus akıntıları, rüzgarlar ve kara denizlerin dağılışı. Bunu aklınıza tutun arkadaşlar. Gerçi bunlar zaten bildiğiniz şeylerdir. Çok karışık şeyler değildir arkadaşlar. Şimdi bakın burası önemli. Sorularda gelirse bunu sorarlar. Niye? Çünkü daha önce hiç sormamışlar adamlar. Artık sormadıkları şeyleri sormaya başlıyorlar bu son yıllarda. Ne diyor? Yağış haritaları izohyet eğrileriyle gösterilirler. Yani yağışı gösteren haritalara biz ne diyoruz? İzohyet haritaları diyoruz arkadaşlar. Genellikle şöyle çizgiler şeklinde, aynı izohips gibi arkadaşlar. Şöyle çizgiler var. Aynı izohips haritalarında olduğu gibi. Mesela buraya örnek veriyorum. Der ki 600, işte 700, 800 ve 900. Ancak şöyle küçük bir not vardır. Şöyle milimetredir. 600 milimetre, 700 milimetre, 800 milimetre, 900 milimetre. Yani 600 milimetre yağış alıyor, 900 milimetre yağış alıyor. Bu çizgiler yağış değerlerini gösteren çizgilerdir ki biz buna izohyet haritalar diyoruz. Hatırlayın arkadaşlar, izohips haritalarda vardı. Peki bunlar neyi gösteriyordu? Eş yükselti eğrilerini gösteriyordu. Peki birimi neydi? Bakın izohyetinki milimetreydi. İzohipslerinki ise metreydi arkadaşlar. İzoterm eğrileri neyi gösteriyordu? Sıcaklığı gösteriyordu. Birimi neydi arkadaşlar? Santigrat dereceydi. İzobar vardı arkadaşlar. Basıncı gösteriyordu. Birimi neydi? Evet, milibardı.
İzobat vardı arkadaşlar. Bu da derinliği gösteriyordu. Bu da eksi metre şeklinde gösteriyordu. Mesela eksi 10 metre, eksi 20 metre ya da eksi 100 metre, eksi 200 metre şeklinde derinliği gösteriyordu. Bu da bir dipnot arkadaşlar. Bunları görürseniz anlamlarını bilin. Soruları çözmede önemlidir. Evet, dünyada en yağışlı yerler nereler? Bakın dünya üzerinde en yağışlı yerler nereler? 1. Ekvator çevresi. 2. Orta kuşak karalarının batı kıyıları. 3. Muson Asyası yani Güneydoğu Asya. Muson Asyası'nı görürseniz Güneydoğu Asya'yı yapıştırın. Dünyanın en yağışlı 3 tane yeridir. Şimdi bunları ben size harita üzerinde göstermek istiyorum kısaca arkadaşlar. Bakın dünyanın en yağışlı yerleri nerelerde? Birincisi ekvator çevresi. O zaman ekvator çizgimizi şöyle çiziyoruz. Ekvator çevresinde peki nereler arkadaşlar? Şöyle Amazon Havzası, Kongo Havzası ve Endonezya, Malezya takım adaları arkadaşlar. Buralar dünyanın en yağışlı yerleridir. Başka nerelerde arkadaşlar? Orta kuşak karalarının bakın şurası 30 enlemi olsun. 30 kuzey. Şurası da 30 güney enlemi olsun arkadaşlar. Bakın şu 60 kuzey, bu da 60 güney. Bakın arkadaşlar 30 ile 60 arasında biz ne diyorduk? Orta kuşak diyorduk. Orta kuşak karalarının şöyle batı kıyıları. Bakın Batı Kanada, işte İngiltere'nin olduğu yer Batı Avrupa. Ondan sonra Güney Şili'nin batısı, işte Güneydoğu Avustralya arkadaşlar. Buralarda dünyada yine en fazla yağış alan orta kuşaktaki yerlerdir. Tamam mı arkadaşlar? Başka neresi vardı? Bir de Muson Asyası vardı arkadaşlar. En yağışlı yerlerden biri de Muson Asyası. Hatırlayın burada görülen yağış türü neydi? Orografik yağış türüydü arkadaşlar. Dünyanın en yağışlı bölgelerinden biridir. Hatta bu bölgede ne vardı Güneydoğu Asya'da? Cherrapunji vardı. 12.000 milimetre yağış alıyordu yıl içerisinde. Dünyanın en yağışlı yeriydi arkadaşlar. Şurada Assam bölgesinde yer alıyordu Cherrapunji arkadaşlar. Dünyanın en yağışlı yeri. Peki hocam dünyada en az yağış alan yerler nereler? Dünyada yağışı en az olan yerler. Bakalım arkadaşlar. Birincisi dönenceler çevresi. Yani 30 enlemleri. Niye? Çünkü buralar dinamik yüksek basınçtır. Alçalıcı hava hareketi vardır. İkincisi orta kuşak karalarının iç kesimleri arkadaşlar. Yine az yağış alır. Çünkü denizden uzaklar ve çöl bölgelerdir. Üçüncüsü de zaten kutuplardır. Harita üzerinde gösterelim arkadaşlar. Neresiydi? Birincisi dönenceler çevresiydi. Yani 30 derece enlemleri. Sebebi neydi? Buraların dinamik yüksek basınç olmasıydı arkadaşlar. Yani yıl boyunca şöyle yükselici hava, alçalıcı hava hareketleri vardı. Eğer bir yerde arkadaşlar alçalıcı hava hareketi varsa, yani hava hareketi merkezden çevreye doğruysa orası kurak demektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu bölgelerde yağış ihtimali azdı arkadaşlar. Sonra nerelerden? Orta kuşak karalarının şöyle iç kesimleri arkadaşlar. Orta kuşak karalarının iç kesimleri, buralar az yağış alan yerlerdi.
Çünkü aynı zamanda buralar çölleri de meydana getiriyordu arkadaşlar. Üçüncüsü de yine kutup bölgeleri arkadaşlar. Kutup bölgeleri yine izlediğimiz zaman en kurak yerlerden birileriydi. Şimdi de gelelim arkadaşlar Türkiye'deki en yağışlı ve en kurak yerlere. Şimdi en yağışlı yerleri kırmızı kalemle çizeceğim. En kurak yerlerde mavi kalemle belirteceğim arkadaşlar. Önce Türkiye'nin en yağışlı yerlerini çiziyoruz. Birincisi Doğu Karadeniz arkadaşlar. Doğu Karadeniz. İkincisi Hakkari bölümü arkadaşlar. Hakkari bölümü. Tamam. Üçüncüsü Hatay çevresi, Amanos Dağları arkadaşlar. Amanos Dağları çevresi. Dördüncüsü arkadaşlar Batı Toroslar. Bakın Akdeniz'de uzanan dağlara biz Toroslar diyorduk. Bakın şu dağlar Toroslardı arkadaşlar. Dikkat ederseniz Torosların batısı, Batı Toroslar. Beşincisi arkadaşlar Menteşe yöresi. Şurada beş parmak dağları var. Dikkat edin hep yüksek yerler. En fazla yağış alan yerler yüksek yerler arkadaşlar. Menteşe yöresi. Sonuncusu da Yıldız Dağları yöresi arkadaşlar. Istıranca yöresi de diyorduk buraya. Yıldız Dağları yöresi. Buralar en fazla yağış alan yerlerdir arkadaşlar. Şimdi kurak yerleri mavi kalemle çiziyorum. Türkiye'nin en kurak, en az yağış alan yerleri ise birincisi arkadaşlar İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu bölgesi. Özellikle Konya çevresi. Unutmayın arkadaşlar. Konya çevresi, Konya Karaman çevresi en kurak yerlerdir. İkincisi Güneydoğu'da arkadaşlar Fırat Dicle arası. Fırat Dicle arası. Tamam arkadaşlar. İşte Siirt'tir, Batman'dır, Mardin'dir o taraflar. Güneydoğu bölgesinin en kurak yeri. Aynı zamanda Türkiye'nin de en kurak yerlerinden birisi. Son olarak da arkadaşlar Doğu Anadolu'nun çukur alanları. Özellikle Iğdır. Iğdır arkadaşlar. Şimdi bir kez tekrar edelim. Türkiye'nin en yağışlı yerleri nereleridir? Doğu Karadeniz, Hakkari bölümü, Amanos Dağları, Batı Toroslar, Menteşe yöresi, Yıldız Dağları. Hadi not tutun arkadaşlar. Doğu Karadeniz en yağışlı yerlerden. Hakkari bölümü yine en yağışlı yerlerden. Amanos Dağları, Batı Toroslar, Menteşe yöresi, Yıldız Dağları arkadaşlar. Şimdi en kurak olan yerlerini not tutun arkadaşlar. İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu'da çukur alanlar, Iğdır gibi. Doğu Anadolu'daki çukur alanlar. Fırat Dicle arası özellikle Siirt, Batman, Mardin gibi yerler Güneydoğu bölgesinde en kurak yerlerden bir tanesidir arkadaşlar. Böylece yağış oluşum şekilleri konumuzda bitmiş oldu arkadaşlar. Hemen ardından da yine dünyadaki ve Türkiye'deki en yağışlı, en kurak yerleri işlemiş olduk. Umarım faydası olur size. İyi çalışmalar, kalın sağlıcakla.